Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paribu'da mobil uygulama nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Paribu mobil uygulamasının kullanımı oldukça kolaydır. Paribu hızlı, güvenilir ve kolay bir biçimde Bitcoin alım satımının gerçekleştirildiği aracı platformdur. Paribu hesap açma, üyelik oluşturma ve T L yatırım işlemlerinizin tamamını bitirdikten sonra artık Bitcoin piyasasında gönlünüzce alım satım yapmaya başlayabilirsiniz. Bunun için Bitcoin yani Paribu uygulamasını da indirmeniz gerekiyor. Burada piyasalara bakabilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra piyasa ekranı var. Cüzdan kısmına tıkladığınızda Paribu'daki cüzdan bölümünde ne kadar paranız olup olmadığına bakabilirsiniz. Kolay al sat kısmına tıklayıp e, kolay bir şekilde e, kripto varlıklarınızı alıp satabiliyorsunuz. Hesap bölümüne tıkladığınızda da kendi kişisel bilgilerinize bakabilir. Portföyünüzü de kolaylıkla inceleyebilirsiniz. Gerçekten kullanışlı bir uygulaması bulunmaktadır Paribu'nun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.